Evet arkadaşlar, bugün sizlerle LFS'de lastik yazısı nasıl yapılır, süspansiyon nasıl yapılır, araba rengi nasıl değiştirilir, bunları jant rengi falan nasıl değiştirilir, onları yapacağım. Şimdi her şeyi siliyorum. Evet. Sil. Evet. Evet, ilk başta arabamız böyle geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Renge giriyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz, böyle çıkıyor. Yeni renkler. Anlamıyorsunuz yeni başlayanlar. Yeni renkler. Bakın şurada yeni yazıyor bende. Burada normalde yeni renkler yazacak. Bakın buradan bir tane seçiyorsunuz. Bakın bu geldi. Bakın tekrar gösteriyorum. Yeniye basıyorsunuz. Bunu mesela ben bunu seçtim. Bu geldi. Buradan mesela şöyle göstereyim. Bunu böyle yapıyorsunuz. Böyle oluyor. Bunun ben bunu böyle biliyorum. Mesela ben şunu kırmızı yaptım. Tekeri mesela sarı. O tekeri mavi yaptım. Böyle. Evet, lastiği yaptık arkadaşlar. Şimdi şey geliyor, süspansiyon. Bunu yapmak için de böyle yeni düzen diyor. Tamam diyoruz. Şurada yeni düzen yazacak. Ben de yeni yazıyor. Giriyorum. Oraya isim yazıyorum mesela. İstediğiniz bir şey yazabilirsiniz oraya. İbrahim diye koydum ben. Mesela şunu böyle yapıyorsunuz, arka kalkıyor. Şunu şöyle yapınca arka iniyor. Daha da kalkıyor. Şöyle ben önü basacağım. Şunu da basıyorsunuz. Şunları ellemeyin. Onları ben de bilmiyorum. Evet, arabayı bastık. Şimdi de lastiğin yazısını göstereceğim. Lastik yazısı bakın arkadaşlar. Şurada Chroma Plain yazıyor. Şuna tıklıyorsunuz ya, Chroma yazısı. Böyle ben mesela bunu yaptım arkadaşlar. Mesela bu ne? Basınç. Bu da kamber arkadaşlar. Kamber lastiğin yan olması. Ben yan yapacağım. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yepyeni LFS videoları sizleri bekleyecek. Eğer 50 like gelirse yeni videoları çekeceğim.